Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Uzun zamandır oynuyorum. Video atmıyordum arkadaşlar. Şimdi video atmaya başlayacağım arkadaşlar. Bu aralar Brawl Stars'ta de futbol videoları falan atmaya başlayacağım arkadaşlar. Çünkü bayağıdır şimdi futbol kursum falan var. Kurslar vardı arkadaşlar. Okul vardı zaten. O yüzden futbolla ilgim daha çok çoğaldı. Şimdi futbol videoları biraz fazla görebilirsiniz. Arkadaşlar ben Brawl Stars'ı bir 30 gündür ya da 2 aydır mı bir 50 gündür falan oynuyorum arkadaşlar. Ve karakter 24 tane karakterim var arkadaşlar. Max'le oynayacağım arkadaşlar. Hemen Navka'da giriyorum. O karşı güçlü Boğa var, Pam var. Bir de Barley var. Bizim takımda Colt, El Primo, Max iyi öldük. Ama tamam, bizimkiler aldı hepsini. Evet. Biz kazandık arkadaşlar. Ben yine öldüm. Arkadaşlar birazdan yeni bir şut videosu gelecek. İzlemeyi sakın unutmayın. Evet, bir tane görevde tamamlamış olduk. Hemen şimdi temizliğe girelim. Bir dakika, şuradaki ödülümüzü alalım hemen. Evet, bir altın. Çok da bir şey değil yani şimdi. Hemen buradan temizlik, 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 temizlik bugün yok mu? Temizlik, temizlik bulamadım. O zaman elmas kapmacaya girelim hemen. Elmas kapmacada neyle oynarız arkadaşlar? Elmas kapmaca Tara oynar mıyız? Yok. Elmas kapmacada Stu iyi gider. Hemen alalım Stu'yu. Evet, bizde Colt B, karşıda 8 bit Shelly, Rico.
Allah, öldük. Arkadaşlar hemen şöyle. Arkadaşlar Stu'da bende şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Yoksa herkeste mi var? Bunu bana biri söyleyebilir mi? Ve bir kere sıktıktan sonra direkt ultisi doluyor arkadaşlar. Yani rakibe bir kere sıkabildikten sonra hemen ultisi doluyor arkadaşlar. Bu sizde de oluyor mu? Ne olur söyler misiniz? Merak ediyorum arkadaşlar. Allah, öleceğiz. Aa, öldük. O kadar elmas gitti. Aa, aldı bizimkiler. Evet. Şöyle ultiyi. Arkadaşlar Stu'nun bu şeyi ben şey olabilir mi? Şimdi ultisi az gidiyor diye böyle bir sıkışta ulti veriyor olabilir mi arkadaşlar? Ben bilmiyorum tam olarak. Aha 9 10 oldum. Kaçmam lazım. Tamam, ben kaçarsam kazanırız. 10 elmas. 10 elmas olduğuna göre kaçabiliriz. Kaç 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 kaç. Heh, tamam, burada bizi daha bulamaz. Hatta buraya gitsem yine öldüremezler. 2 1 0 bay bay. Evet, kazandık arkadaşlar. Diğer maçta kazanmıştık. Çok iyi gidiyoruz şu an. Yine hasar veriyoruz. Hemen gidelim, bir maç daha kazanalım arkadaşlar. Kazanabilirsek bir maç daha, haydi.
Hanımefendiler, çabuk hemen bana getirebilir misiniz?
Emiye baga. Emi baga. Emi baga. Evet arkadaşlar. Gelip piyu. Evet, sıkalım şöyle, baz var. Abu, öldük işte, baza öldük. Hemen şöyle basalım. Ama arkadaşlar Stu da çok iyi karakter. Mega kutular geri geldiğinde çıkmıştı bana. Mega kutudan 5 miydi 6 mı yazdı çıktı. Arkadaşlar bana mega kutuda 8 yazdı. Size hiç yazdı mı? Mega kutular geri döndüğünde. Uva, bayağı bir şöyle şey oldu. Cehenneme döndü. Aha, aldım ben. Tamam, alalım şu elmasları hemen. Şey de alalım. Şu koltuğu alamadık. Kolt bizi aldı. Mehmet almış bizi. Yok, Mehmet bizden. Aa, Mehmet şu. Ama ben de bazı aldım. Abu, koltuğun şeyleri, elmaslarını al. Aa, öleceğim. Hayır, ölmemem lazım.
10 olduk hadi. Gel Berry. Ay Colt sen bizi koru. Bizim Berry ile saklamamız lazım. Hayır Berry dalma adamlar, tamam mı? Tamam kazandık zaten. Gitsem ne yazar? Yine kazandık arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Arkadaşlar isteyen gelip neydi arkadaşlar?
Hanımefendiler.
Arkadaş olmak isteyen hemen arkadaş olabilir bende. Ama neydi? Bir dakika. Şunu star hediyesi. Arkadaşlar açacağım ama kesin hiçbir şey çıkmayacak. <laughs> Ender çıktı. Bir daha da gelmez zaten. Gözleri bassak. Of. Arkadaşlar Ender'den de hiçbir şey çıkmayacağı gibi zaten çıkmadı gitti. Of, şu an Leon'u açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Leon'u mu açayım? Crow'u mu açayım? Spike'ı mı açayım? Şu an Leon'u açıyorum. Siz yorumlara yazıyorsanız en çok hangisi çıkarsa onu açacağım arkadaşlar.
Ağırlıklı bir yatak. Bunu alabilirim bunlardan isterseniz.
Arkadaşlar hemen şimdi bir maçta elmas kapmaca mı açsak yok. Şimdi hemen hesaplaşmaya gireceğim. Ama Lo ay kod da yiyeceğim. Girdim arkadaşlar. Uy. Abi sıcaktı. Geldim bura. Abi ne yapak sıcaktır. Şöyle şunu Poco'yu alalım. Poco Poco Poco. Ya hak. <laughs> Haydi. Ah kaçma. Aha öldüm. Vallahi ölmedim. Şurada bir tane daha Colt var. Kostümlü Colt. Aldım onu. Şuradaki Colt'u da alalım. Ah alamadım. Aldım mı? Yo. Hadi. Alayım onu. Al. Oh nasıl? Aga. Aga be. 6. olduk. Hayır ya. Nasıl alamadım onu? Tamam gidip Shelly ile oynayacağım.
Çabuk.
Hadi Shelly ile oynayacağım.
Değil mi hanımefendiler?
Arkadaşlar Shelly ile oynayacağım. Bakalım.
Hanımefendiler niye oyun
Of. Brock'un kostümü çok iyi ya. Aha bir tane daha Shelly var. Şu Shelly'yi alalım. Biz hemen alabilirsek alalım. Haydi.
Çocuğu da
Ya dolsana. Of. Ya.
Ama sen bunu
Aha aldık. Tamam. Ultisini kullanmadan öldürdük. Çok iyi. Abu bozayı.
hep
Aha. Hadi almam lazım. Bunu almam lazım. Hadi. Yes yes yes. Çok iyi.
Yaramaz.
Aga ben ne oynuyorum 5 eliyle. Şunları da hemen alalım.
Kelime. Söyleyeyim mi? Salak, bok. Kötü kelime mi?
Arkadaşlar hemen şimdi devam edelim. Devam devam. Son 4 kişi kalmış. Üçüncü oluruz herhalde. Değil mi? Aha şunu hemen al. Ana gitmedi ulti. Abuk. Yenileceğiz. Al sen şunları. Aa, açtım bak sana. Al sen onları. Heh, ben de şöyle canımı doldurayım kaç. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geldim. Du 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 du. Allah. Aha. Allah. Aha. Aldım. Aldım. Vallahi aldım. Abu hesaplaşmadayız. Ah. Öldürecek. Vallahi öldürecek. Kurban yap beni. Aha. Şunu hayır. Dur. Canım gitti. Canım çok az. Hayır abi. Bu abi yapma. Sana kim abi der? İşte bu. Shelly ile birinciyiz. Abi diye kandırdım, yendim sonra. Oo bala bak. Ne kadar ballıyız. Yine bir tane burunla açacağım arkadaşlar. Hadi ilk şu gözü, sonra şu gözü, sonra şu ağzı, sonra burunla hiçbir şey olmadı. Ah bir şey olsa. Of şu gizemli açısım var ama daha var ya. Şimdi ne yapsak? Hiçbir şey açamıyoruz değil mi? Evet. 26 elmas kostüm var mı? Bunun yok. Of. Kostüm de yok. Neye girsek? Neye? Bir aşamalıya girelim. Ay. Aşamalıda da Shelly'yi seçeceğim. <laughs> Şimdi hiper şarjı var ya. Ay. Tamam kanka sen orada kal. Sen orada kal. Tamam siz orada kalın. Bir kişi bizim bölgede kalsın. Diğer kişi de burada dursun.
Erkek mısın mı?
O zaman olur.
Oradan.
Aha, alalım şu Spike'ı. Al tamam Dynamike sen al onu. Dynamike al onu. Al onu Dynamike dal. Al onu. Aha Frank geldi. Şimdi öldük işte Dynamike.
Bizim erkek bebek mi?
Okula gidiyor mu bebeğim yoksa?
Hadi kazandık kazandık. Net kazandık. Çok iyiydi. Ve çok kolay geçti arkadaşlar gerçekten. Aşamalı da bronzu geçtik mi? Geçtik. Vallahi geçtik. Aha. Bundan hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bundan hiçbir şey çıkmıyor bak. Vallahi arkadaşlar. O aşamalı şeyden hiçbir şey çıkmıyor. Size bir şey çıktı mı arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Yine ben Shelly'mi alayım. Hiper şarjlı Shelly'yim. Dynamite'ımı al. Ay Edgar'ımı alsaydım acaba. Yine kazandık galiba. Ya hadi Flippy midir nedir? Hadi karakter seç.
Çünkü ben de
Ha seçti sonunda. Mınam mınam elmas kapmaca mı? What is your name? Ya sıcak bölge niye olmadı?
İstanbul'da.
Yine yenildik galiba. Efendim? Anne. Aha aldık. Emzi de aldık. Bravo. Çok iyiyiz. Haydi.
Şeker su verdin mi?
Evet. Aa öldüm. Öldüm. Öldüm mü? Ölmedim. Evet. Fısıl fısıl fısıl. Of hep kaybediyoruz. Ya tırıtı tırıtı. Bütün tuşlara basarak. Allah patladı. Ana bu şey mi? Ana bu bizden değil mi ya? <gasps> Öldüm. Olamaz. Çok önemli bir ölüştü. Ya bu ne ya? Bunu ben üzerine başka bir şey çizerim. Hı. Üzerini kapattım. Al bakalım ulti. Ya şu şeyin önünü kapatmam lazım. Çok çirkin duruyor gerçekten. Aa internet çekmiyor. Aha, Edgar'da bir sürü elmas var. Yuppi. Edgar sen arkada dur, tamam ben korurum takımı. Hemen şöyle şöyle. Ya bu Brock niye korumuyor? En çok Brock'un koruması lazım. Yes be, maç bitti. İnternet çekmiyor. Do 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 do.
Arkadaşlar her şey bana ya, of ya. Bakın. Bana şuradaki neden süper hediyesi vermiyor hala? Neyse arkadaşlar, bir maç daha atalım sonra bitirelim. Ya çünkü başka video atacağım ben arkadaşlar.
Bitince mutfağa götür Elif ya.
Hemen yine Shelly'yi alalım. Ne oynayacağız? Knockout'ta Shelly. Abu biraz zorlanacağız. Keşke Edgar'ı alsaydık. Arkadaşlar son maç sonra videoyu bitiriyoruz. Arkadaşlar belki videoyu dışarıda da yapabilirim. O yüzden videolarımı hem izlemeyi unutmayın. Hiç izlemiyorsunuz. Ben izlemiyorsunuz diye video atasım gelmiyor. O yüzden de atmıyorum arkadaşlar. Ama sizin işte izlemeniz lazım yani arkadaşlar. İzleyin, beğenin, abone olun da bir güzel olsun be. Hepimiz mutlu olalım kardeş. Oo, Piper'la teke tek kaldık. Neredesin? Abu yanlış yaptı, kaldı adam. Shelly hızlıymış ha bayağı. Şu Brock'u alalım. Kostümlü Brock. Pis kostümlü Brock. Yine öldük. Yine Piper öldürdü. Oo, adam tek. Crow efsanevi ama tek kaldı, ölecek. Aha. Uy, aldı. Hadi son bir kişi daha. Hadi Crow. Hadi Crow. Videomun son maçını kazandır. Ne olur Crow. Hadi al, son maça da gidelim. Hadi he, ne olur. Haydi. Ne olur Crow. Haydi Crow. Ya Crow ne oyalandınız. Hadi al şunu. Haydi. Yes be. Çok iyi oldu. Evet. Şimdi hemen gidelim. Bu sefer ölmeyelim. Haydi. Crow sen ölme. Sen en iyi oyuncumuzsun şu an. En iyi karakter sende şu an. Ya yine öldüm. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Video bitti. Bay bay.